Çok heyecanlıyım ya. İşte yetimlerimiz, işte Agboville köyü ve Agboville'de İlhan Somali yavrum hastalanmış. Esselamu Aleyküm. Aleyküm. What is your name?
Voilà, c'est c'est Betulabla.
And what is your name? What is your name? Esselamu Aleyküm. Ay yavrum ben seni. He walking on the street.
Yes, yes.
Yes, he was.
He.
Yes.
<laughs>
Çok güzel bir videosu gelmişti bana. Ee, koşuyordu sokakta. Özgürce koşuyordu. Ama çocuğum kaybetmiş dört tane evladı hayatta. Maşallah. Ama yaşını bilmiyor. Amin.
Ah, Imam.
Il faut que l'imam vienne s'arrêter.
Esselamu Aleyküm. Neredeyiz? Agboville şehrindeyiz. Köyümüzdeyiz. Neredeyiz? Yetimlerimizin yanımızdayız. Yetim annelerimizin yanımızdayız. Niçin buradayız? Onların pirincini, onların yağını ve onların harçlığını dağıtmak için buradayız. Sadece onlara aylık kumanya değil, bugün sizlerin bana verdiği hayırları da getirdik. Oyuncaklarımızı, bıçaklarımızı Allah'ın izniyle bugün bu şekilde dağıtacağız. Kaç tane e, yetimimiz var <laughs> veya ailemiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz, kırk. Elhamdülillah. Bu sadece bu köyde kırk yetimimiz var. Sizlerin sayesinde böyle güzel yürekli insanlara, ihtiyaç sahibi olan insanlara elli kilo pirincimizi ve yağımızı ve harçlığımızı takdim edeceğiz inşallah. Hepinizden Allah razı olsun. Yetimlerinizin içindeyim. Yetimlerinizin duasını aldım. Halbuki o dualar size geliyor. Ben sadece bir vesileyim.
Ne diyoruz? Durmak yok. Daha fazla yetime, yetimin yüzünü güldürmek, daha fazla onlara yardım etmek için bizler, ekibim ve ben, Betül Abla Foundation olarak buradayız. Ne diyoruz? Esselamu Aleyküm.
Oui, salam alaikum. Alhamdulillah, nous sommes à la mosquée Nour Hassan Somali de la gare routière d'Agboville, ville située à quatre-vingt-sept kilomètres au nord d'Abidjan, Côte d'Ivoire. Nous sommes en compagnie de Baitul Abla Fondation, la fondatrice elle-même, avec euh, toute son équipe pour la distribution des vivres aux orphelins que vous voyez et aux veuves. vingt-quatre euh, orphelins et treize veuves. Nous leur souhaitons la bienvenue. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala leur accorde la grâce, sa grâce.
Bu köy bizim köyümüz oldu. Bu imam bizim imamımız. Buradaki yetimler bizlerin yetimi ve sizlerin yetimi oldu. Onların dualarında olmak, ta buralara kadar gelip sizlerin hayırlarını bu şekil e, onlara vermek e, herkese nasip olmaz. Rabbim bana nasip etti. E, birebir gelip altı bin kilometreyi kat ettiren Rabbime şükürler olsun. altı bin kilometreyi kat etmeme e, vesile olan my ummi, my mom, e, anneme, bana bu izni veren anneme, e, eşime, evlatlarıma şükürler olsun. İki ton pirinç, dile kolay. Bizler bir ton ile başladık. Şu anda altı tona yakın pirincimiz oldu. İki tonu burada dağılacak inşallah. Diğer yine köy köy gezeceğiz. I am so happy to be here.
We too, we too.
I am so happy to see all my orphans. All these orphans and all these, these ladies have sponsors.
Alhamdulillah.
And that sponsors, uh, yeah, I must greeting, uh, I, I bring greeting. Voila.
Thank you. Jazakumullah khairan.
Thank you, thank you.
I'm very happy with this.
Yetimlerimize vereceğiz inşallah. Ay, ben senin, ben senin tişörtünü yerim. <laughs> Maşallah.
Allah la awwalu illallah Allah.
لا ظاهر إلا الله، لا باطن إلا الله، لا أول لا آخر إلا الله، لا إله إلا الله.
Voilà.
يا رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. طلع البدر علينا من ثنية الوداع.
Meryem bu arada masaj konu benim sağ kolum. Siz de ayda kırk euroya böyle
Dao Jabati Jabitata. Kone Karim Junior.
Sözler kifayetsiz. Onlara umut oldunuz, onlara yağ oldunuz, onlara pirinç oldunuz, onlara balon oldunuz. Ben sizden razıyım. Rabbim de sizlerden razı olsun. Esselamu Aleyküm.
Applaudissez. Bravo.
It's not easy.
Ah.
It's not simple.
Ah ouais. It's not simple.
No, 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 no. It's not simple.
It's not simple.
It's too heavy.
Merci Betulabla.
Watara.
Karija.
Karijatu. Watara Karijatu.
Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi.
Ala ɲuman don, Ala an latanga.
Ala saran ka yira ye, ala an fanga sisan.
You are welcome.
I am proud of you.
سرينا جماله هلال ربيع فيه جاء محمد على فسمى.
Il est le petit qui a pris le riz, n'a pas de père, n'a pas de mère.
Je
Je suis en train de vous encadrer.
Bɛɛ tata non?
Et toi, tu m'aides.
Voilà, Idriss, Idriss.
Que Dieu te paye.
Aujourd'hui, on n'a pas fait merci Betulabla.
Bunları zaten Kona Karim Junior'un yanına fazla yaklaşamıyorum. Ee, çünkü bir haftadır hastaymış. Ee, ne hastalığı olduğunu bilmiyoruz. Ee, kendini çok çok iyi hissetmiyormuş. Ee, onun için onu e, doktora göndermeye karar verdim.
Regarde, il faut déplacer ça là un peu. Déplace ça là un peu.
Ee, check-up'tan geçirecekti.
Il faut déplacer ça un peu.
Eğer ki bu evladın hastane masraflarını karşılamak isterseniz hemen bana bildirin.
Là, un côté seulement. Voilà. Voilà, reste là.
Ee, bu evladı e, da yalnız bırakmayacağız. Bu evladı da himayemiz altına alıyoruz. Yes, let me... Sen de direkt buradan hastaneye göndereceğim onu.
Oui.
Ee, paramızı da vereceğiz.
Ah, d'accord.
Hemen direkt onu göndereceğiz inşallah.
Maintenant, elle va donner quand il doit partir.
Oui, oui.
Voilà, on ne sait jamais s'il peut avoir quelque chose.
Oui, oui.
And uh, where is the toys?
D'accord.
Waar zijn de dinges?
Hij heeft, heeft alles mal mee.
Autootjes? Ah, oké, oké. En uh, laten we hem onmiddellijk naar het ziekenhuis sturen, oké?
C'est sa maman, non?
Oui, oui, c'est la maman qui est là.
En we zullen wel. Ah, dat is de mama. Aha. En is dat eentje van...
Oui.
Uh, is dat één van ons?
Dat is een van ons.
Dat is één van ons.
Ja, dat is een van ons.
Ha, tamam, oké. Bu zaten bizim himayemiz altında olan bir çocuk. Bu himayemiz altında olan çocuğu da e, haliyle e, tekrar doktora göndereceğiz. May Allah give him şifa inşallah. Amin.
It is uh, لو لقراءة القرآن، لتلاوة القرآن.
Allah Allah ya. Allah'ımın yarattığı şuna bir baksana. Which one?
Banana. Banana.
Yeah. No banana. Aha. Ah ya, it's green one. Altyapı olmadığı için bak şuranın pisliğine. Yani bir aile bir avlunun içinde yaşıyor. Gördüğünüz gibi her yerde birer kapı var. Ve farklı hani ailede işte dayısı, teyzesi, amcası, gelinler. Bir de sonra da kendi evinizi bir düşünün. Sık sık değiştirdiğimiz koltuk takımlarımızı. otuz metrekare, yüz otuz metrekare yetmez, yüz seksen metrekare olan evlerimizi ve sonra da kendimizi bir yargılayalım. Ya, ya yavrum bir de size bu derlemeyi, toplamayı.
On est sept ici, sept personnes.
Sekiz, yedi kişi kalıyormuş burada.
Seven.
Seven'a. yedi kişi kalıyormuş burada.
Seven person.
Nasıl kalıyorlar ben de bilmiyorum. Gel canım şöyle.
Kıyafetler burada, yatak burada, yorgan. And where are they going to sleep? O süngerlerde mi kalıyorlar? For to sleep. Is that here? Inside?
Il, il dort sur euh, cette... Euh...
Euh, la nuit, on fait sortir, on, on met ici, on dort.
Matelas. Ah ouais. Evet.
Değil mi?
Abla onların üstünde ya.
Onun üstünde. Bak burası bir banyo. Salle de
Salle de bain.
Salle de bain.
Mmh.
Salle de bain.
Tuvalet orada.
Mmh. <laughs> On
Hmm.
Kıyafetler burada.
a fait un peu. Comme la nuit, on, on, on sort.
Ah, ça c'est bon.
Tu vois ce qui marque, marque en fait.
Abdestimizi buradan alıyoruz diyor. Anladığım kadarıyla
Hmm.
En pleine.
orada da diyor şey yapıyoruz diyor. The colors très joli. <laughs> Renklere bayıldım.
<laughs> Ça c'est joli. Hein?
Très joli colors. Şunların renklerine bak şunlara.
Hein? C'est pas joli.
<laughs> Très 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 joli. Allah'ım ya Rabbim ya.
Et puis, et puis l'argent.
And and some money.
Ay.
<laughs> So.
Ay elhamdülillah.
Eh, alhamdulillah, Rabbil Alamin.
<laughs> Yani diyor ki siz pirinç verdiniz, siz yağ verdiniz.
Ah. Hmm. Eh, Allah.
Elime de para verdiniz. Bugün menüde bu var diyor. İyi ki varsınız ya.
Comme on vient na bi, mata tout kɔnɔ. Ni ma min sɔrɔ n t'olu sɔrɔ yɔrɔ. Ya filɛ.
Bismillah.
Mm-hmm.
Barakatullah.
Voilà. Non, attends, attends. Attends. On va donner aux enfants d'abord.
على الإمام الأكبر ذا سيد الوجود وعلم الشهود في موقف الأهود وأرسته للمشر.